Oğulcan nerede? Şimdi mi geldim aklınıza? Şurada bekliyorum ya, şurada. Pıstım, gizlendim, dinledim sizi. Kimse beni sormadı ya. Şimdi çağıracaklar dedim. Çağırmadınız. Umutları tükettim. Gözünüzdeki yerimi gördüm bence. Bu bana yetti. Oğulcan yavrum, senin suratına ne oldu? Ne o sivilceler? Ya ben size şurada kalbimi açtım. Sen gelmiş olcan ne oldu senin suratına diyorsun. Ben sadece etten kemikten ibaret değilim. Duygularım var benim anne. Hiçbiriniz beni anlamıyorsunuz. Oh, oh. Sen de babama çekmişsin. Kızım sen bana bir şey mi anlatmaya çalışıyorsun? Benim yanımda çalışacaksın diye arm mı ettin yavrum? Cennet kokulum diye seviyordum ben seni küçükken ya. Şuramda şöyle burada uyutuyordum ben seni ya. Ben ne yaşıyorum burada ya? <laughs> Zaten ben kimim ki? Bir dakika bile dikkatinizi çekemedim ya. Baba, sen de rol çalma. Ben de ilgilenim biraz. Oğlum, ergenliğe mi girdin sen? Bilmiyorum ki baba, nereden bileyim? Bana bir haller geliyor ama şöyle gidip sağlam bir dayak yiyesim var sanki. Manyak gibi oldum baba. Şimdi normal oğlum. Bunlar hormonal bir durummuş şimdi sonuçta. Sen şimdi gel bakalım biz bir senle bir özel konuşalım. Gel. gel. Sen ergenliğe üç sene önce girmedin mi? Bilmiyorum ki, girmiş miydim? İkinci tura mı kaldım acaba? Ya baba, kafam çok karışık. Alttan ergenlik dersim kaldıysa da olur bence. Bir mantıkla konuş sakin ol. Otur şuraya, otur. Oğlum, biz bunları seninle üç sene önce konuştuk. Sen ergenliğe girdin diye aldım seni karşıma, bir sürü şey anlattım. Çok da zorlandım. Çok çetin bir görevdi. Bilim insanıyım ben. Evet, ama Adanalı adamım. Şimdi bunların hepsi boşa mı Bir daha mı anlatacağım ben sana bunları? E zorla anlattım baba. Anlamıyorum dedim, sus dedim, yalvardım. Ama sen dinlemedin. ağla ağlata, ağlattım. <laughs> oğlum, ben sen utanıyorsun zannettim lan. Asıl anlattıklarına utandım baba. Ya o yaşta çocuğa öyle şeyler anlatılır mı? Rüyalarıma girdi ya. Kaç gece uyuyamadım ben. Kabus üzerine kabus. Belki de o yüzden ergenliğe giremedim. Belki de her şey senin yüzünden oldu. Saçmalama oğlum. Hormonal bir durum bu. Ayrıca oğlum, artık senin yavaş yavaş ergenlikten çıkıyor olman lazım. Ama gayret göster. Hiç emek vermiyorsun ki. Çıkacağım dersen çıkarsın. Kafana bitiyor bu iş. Çıkayım zaten baba. Ya şu halime bak. Böyle yüz mü olur? <laughs> Toparlı oğlum kendini. Bak, her şey insanlar için. Bu ailede bana bir şey olsa Allah gerilir versin? Amin desene oğlum. Yuh artık ayıp ya. Amin. Resmen zorladım ya. Benden sonra ailenin direği sen olacaksın diyecektim. Cık. Hiç zannetmiyorum. Öyle bir daldım ki üç beş seneyi anca toparlarım gibi geliyor bana. Yalnız benimle böyle konuşamazsınız. Öncelikle bunu belirteyim. Ya baba, çok özür dilerim. Ya baba, ben seni çok seviyorum. Gel, bir sarıl oğluna. Bir öp beni. Oğlum, sen ne yaşadın lan az önce? Hiçbir fikrim yok baba. Ya baba. Ne olur sen hep yanımda ol. Sen olmasan atlatamam ben ergenliği. Ee, yeter be. Olmazsan da olma. Hayır yani. Bir yararını mı gördük? Sen, sen okudun diye hava mı atıyorsun bana? İradem yok oluyor baba. Ele geçiriyor beni. Kontrolü kaybediyorum. Venom'a döndüm. Allah'ım nasıl bir sınava denk geldik. Tamam oğlum. Bak. Artık sakinleş tamam mı? Bunların hepsi geçecek. Hadi bakalım yavaştan kahvaltıya gidelim. Karate'ye göndereyim seni. Enerjini at. Ya baba bu arada... <laughs> ya ben... <laughs> ya çok acayip bir rüya gördüm. Tıpkı gerçek gibiydi. Sen de mi? Durun neyi gördün yoksa? Ya ne durun nesi baba ya? Of! Niye getirdin yaşlı kadın aklıma? Ya geçen bir film izledim ya. Of! kız kız arabada. Of! Çatara patara. Çatara Abi, Şşt. tamam. Yavrum tamam. Tamam koçum. Her şey babaya anlatılmaz. Biz öyle görmedik. Ya baba, Şş, öyle tamam, değil ama. Tamam, tamam yavrum. Tamam, geçecek. Bu zorlu günler geçecek. Hepimiz yaşadık bunları. Hadi gel. Hadi kahvaltı oğlum gel. Hadi yavrum. Gel yavrum.